Yengenle biz çıkalım da kuyumcular kapanmadan alışveriş yapalım. Sen de biz gelene kadar şu ortalığı topla. Kurban olayım, evi bok götürüyor ya. Alo. Alo, ne yapıyorsun oğlum?
Siz ne yapıyorsunuz abi? Kuyumcuya mı gidiyorsunuz? Abi ben de geleyim sizle. Şimdi abim gelip bana da sarar. Mutfağa da birkaç malzeme alalım. Yengem gelmiş. İlk günden pilav mı yedirelim kıza? Şöyle güzel bir antrikot alalım. Sen de güzel bir salata yap. Soğanı bol böyle çoban. Of mis kaymak. Ben abimi bağlarım, sen merak etme.
Ulan yavşak, gene kapaladın beni. Elmas, gülüm, hadi seni bekliyoruz.
Geldim.
Ay parçası, ya Rabbim şu güzelliğe bak, maşallah, sübhanallah. Aşkım, yalnız bu taç senin vücut hatlarını fazla belli etmeyecek mi? Şunu beline bağlar mısın mahalleden çıkana kadar? Çok gözükmesin. Hadi canım.
Ya aşkım zaten sıcak.
Olsun olsun, sen bağla.
Abi sen de zamanında az manita ayıklamamışsın he.
Oğlum yedik yuttuk yaladık zamanında. Sizin gibi öyle telefonlarda mesajlaşmadık. Giderdik delikanlıca, canlı canlı teklif ederdik. Ya ya merro. Çoraplar merserize, kızlar bir kere versenize. <laughs> Nasıl? Biz bu yollardan çok geçtik oğlum, çok. Zamanında az mı kovalamadık? Ah ah. Discorium Virgin Andromeda Report. Gelir mi o yıllar bir daha?
Şu karşıdaki ama kaçıncı kat bilmiyorum.
Gelecekten ne anlarsın? Siz değerlendirin gençliğinizi, değerlendirin, aslan gibisiniz.
Eyvallah.
Öyle mesajlar, mesajlar, internet, internet, bu işler böyle olmaz. Harbi harbi gideceksin kardeşim. Delikanlıca hatuna diyeceksin ki bak ben senden hoşlanıyorum. Bu işler böyle işte çocuklar. Delikanlı olacaksın, mertçe gideceksin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şu pilav arabasının sahibi Orhan. Kaçıncı katta oturuyor?
Hayırdır birader?
Pilav siparişi vereceğiz de.
Karşı bina birinci kat dört numara.
Eyvallah.
Abi sana gider mi yaptılar ya?
Oğlum onların yapacağı gider, Vedat abinin hoşuna gider ya.
Aynen öyle be kardeşim. Vururuz lan öldürürüz şimdi bunlara. Kim ulan bunlar?
Bunları da bozduracağız. Yüzükleri de bozduracağız.
Pardon, bir şey sorabilir miyim abi?
Tabii buyurun.
En iyi elmas pırlanta nereden çıkar?
En iyi elmas Güney Afrika'da çıkar.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Hayatım, şunu çıkarayım artık. Vallahi pişik olacağım.
Yavrum zaten çok dar giyinmişsin ya. Şimdi biri laf mı atacak?
Bu kadar kadın içinde kim bana bakar ki? Hele sen varken yanımda.
İyi tamam hadi çıkar.
Abi bir yirmi lira ateş et de antrikot alayım.
Al. Hadi gidelim. Babacığım siz nakliyeyi yükleyin. Taksiyle gideceğiz. Bizi takip etsinler.
Tamam efendim.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Güney Afrika'dan akrabalarım geldi. Orada madende çalışıyorlar. Ya rica ettiler şunun piyasası nedir diye. Nedir abi bunun piyasası?
Tabii, bir bakayım. Buyurun şöyle oturun. Bir şey ikram edelim size.
Aşkım kardeşin ne yapıyor orada?
Ne bileyim ben ya. Bu sığır et almaya gitmedi mi?
Toplam kaç adet var demiştiniz? Ona göre fiyat çıkaralım.
kırk kadar var.
kırk. Ortalama sekiz yüz bin T L desek. Türkiye piyasası sekiz yüz bin T L desek ortalama. sekiz yüz.
Orhan.
Efendim abi.
Oğlum sen et almaya gitmedin mi?
Abi gittim de yetişemedim. Şarküteri kapanmış.
Ee burada ne işin var?
Abi yengem eve gelin gelmiş. Bir çeyrek altın yapayım dedim. İlk günden bizi sinyalci zannetmesin.
Hayırdır oğlum? Senelerden beri ateşleme sistemin bozuk. Taş mı düştü kafana?
Beyefendi.
E, ben size dönüş yapacağım abicim. Teşekkür ederim.
Ulan kolpacı. Oğlum hani alıyordun lan?
Abi biraz çeşit bakayım dedim içeride ya.
Çeyrek altın her yerde çeyrek altın. Neyine bakıyorsun oğlum?
Güney Afrika'dan gelen akrabalarınız.
Nasıl? Ne diyor lan bu?
Yok yok sana bir şey demiyor hadi.
Elması iyi değerlendirin, iş yapar.
Bize mi diyor lan bu?
Yok abicim ne yapıyorsun? Hadi gidelim ya.
Elmas elmas, iyi parça.
Ben bu kadar orospu gördüm. Çocuğunu ilk defa görüyorum arkadaş.
Pardon?
Pardon ne lan? He? Pardon ne?
Abi.
İbneye bak ya. Gavat mı zannettin lan sen bizi he?
Abi gözünü seveyim ya.
Oğlum seni bak var ya. Traktörün sütüne döverim ha.
Abi. Ya abi.
Bak orada ne?
Millet bize bakıyor
Arkadaşım ne diyor bu ya? Bize mi küfür ediyor?
Yok abicim, Türkçeyi fazla bilmiyor, kusura bakmayın.
Sana dedim o taytı giyme diye. Bak millet abaza kızım abaza. Görmüyor musun ortalık barzo kaynıyor.
Tamam sinirlenme.
Senin adını nereden biliyor bu ya?
Abi ben söyledim, künye yaptıracaktım.
Ulan sen hani altın oluyordun ibine.
Abi sürprizimi bozdun ya. Bu kadar sinir yapma ya. Tamam. Geçti gitti.